Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu bölümde bedava takipçi alacağız sizinle birlikte. Hatta şöyle söyleyeyim, beş bine yakın takipçi alacaksınız. Beğeni, gönderim, yorum sayısı vesaire hepsi dahildir. Size bugün yedi site göstereceğim. yedi sitede birbirinden güzel yedi ayrı bot sitesi. Bot dediğime bakmayın, sanal ortamda gelen bedava takipçileri gösteriyor. Şimdi dilerseniz sitemize geçmeden önce birkaç duyuru yapayım. Bu benim arkadaşlar şu anda ikinci kanalım. Birinci kanalımda da tekrardan yine videolar çekiyorum. Bedava internet olsun, Google Play Code. İkinci kanalımda da bedava takipçi hilesi olsun. Aynı şekilde internetten para kazanma videoları olsun. Yine devam edeceğiz bu videolara. Ayrıca de günde bir video atacağım. P U B G Redeem Code hileleri, Brawl Stars hileleri vesaire gibi videolar gelecek. Dediğim gibi iki kanalda her gün video gelecek. Birincisi Dark Header, ikincisi Dark Web kanalının adları. Bu kanallarda dediğim gibi her gün video gelecek. O Dark Header kanalında, yani birinci kanalımızda da ben her zaman söylüyordum. Bedava kod veya internet isteyen var mı diyordum. Yine bu videomda da söylüyorum arkadaşlar. Bedava kod veya internet isteyen var mı? Eğer internet isteyen veya takipçi isteyen olabilir, fark etmez. İsteyen varsa aşağıya yorumlar kısmında belirtebilir. Ücretsiz olarak bunları dağıtacağız. Bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ben YouTube'da artık bin aboneyi geçtim sayılır neredeyse. Kanallarınızı önermek istiyorum. Yine birinci kanalımda da bu uygulamayı yapıyordum. Kanallarınızı öneriyordum. Veya kanal inceleme hizmetinde bulunuyordum. Bunları da deneyeceğim. Ama bana yorumlar kısmında abi kanalımı senin YouTube kanalında önerir misin dediğinizde ben ücretsiz olarak yine sizin kanallarınızı YouTube'da, YouTube kanalımda önereceğim. Ayrıca şöyle bir şey var arkadaşlar. Kanal inceleme hizmetimiz var. Bunu tabii ki de ücretsiz yapıyoruz. Peki ne kadar kadar ücretsiz yapıyorsunuz? bin aboneye kadar bu katıla özel içerikler atmaya başladığımız zamana kadar arkadaşlar kanal inceleme hizmetlerimiz ücretsiz. Sizin de bir kanalınız varsa girip kanalıma yorumlar kısmına abi kanalımı inceler misin dediğinde ben sana özel bir saatlik kanal inceleme videosu çekiyorum. Artıların eksilerin neler, geliştirilmesi gereken yerler, tamamen inceleme danışmanlık hizmetinde bulunuyorum. Bunu ücretsiz yapıyorum. Dediğim gibi bu fırsatları kaçırma. Şimdi dilersen çok da fazla uzatmayalım. Uygulamamıza geçelim. Uygulamamız arkadaşlar yabancı menşeli bu uygulama yine. Yabancı menşeli bir site. Bu siteden yine bayağı bir e, takipçi kazanabiliyorsunuz. Gönderim, yorum vesaire her şey alabiliyorsunuz. Toplamda da beş bine yakın takipçi alabileceksiniz. Dediğim gibi ücretsiz bir site olduğu için biraz yoğunluk fazla. Bu videoyu da ben kanıtlı olarak gösteriyorum. Sonunda da kanıt olarak size göstereceğim. Başa da koyabilirim, fark etmez. Şimdi dilerseniz sitemize geçelim. Aşağıda açıklamalar kısmından sitemizi üstüne tıklıyorsunuz. Site diye aşağıda açıklamalar kısmına kaydettim. Daha sonra önünüze şöyle bir sayfa gelecek. Bu sayfada gördüğünüz gibi yedi tane site var. yedi te-, bir sitenin içinde yedi tane ayrı sitecik var. Bunlara her birine tıkladığınızda yeni takipçi hakkınız bulunuyor. Mesela birinci sitede iki yüz takipçi alabiliyorsun. İkinci sitede bin takipçi alabiliyorsun. Üçüncü sitede dört yüz takipçi alabiliyorsun. Öyle öyle yedinci siteye kadar devam ediyor. Ayrıca gönderim, yorum oranları vesaire de bu sitelerde yine değişiyor. Şimdi dilerseniz bir giriş yapalım. Bakalım verecek mi vermeyecek mi? Başlamadan önce de şunu söyleyeyim. Arkadaşlar burada kullanmadığınız bir hesap olursa sizin için daha iyi olur. Evet, şimdi buradan giriş yap diyorum. Continue dedikten sonra giriş yapıyorum. Buraya kullanıcı adımızı gireceğiz. Kullanıcı adımızda profil kısmının altında bulunan, e, kullanıcı adımız. Bakın ad demiyorum, kullanıcı adı diyorum. Buradan profil düzenle tıkladığınızda adınızın aşağıdaki bölümdür. Bunu kopyalıyorsunuz. Tekrardan siteye giriş yapacağız. Siteye girdiğinizde en üstte yapıştırıyorsunuz. Aşağıya da şifrenizi yazıyorsunuz. Yani Instagram şifrenizi bu kısma giriyorsunuz. Girdiğinizi varsayıyorum. Tekrardan buradan, e, giriş yap diyorsunuz. Bir otuz saniye falan beklemeniz gerekiyor. Program biraz yavaş arkadaşlar. Site kaynaklı çok giren var çünkü. Siz de hani zaman kaybetmeden bu siteye bir kaydolun derim. Şimdi biraz bekleyeceğiz. İlk de hata verebilir. Tekrar giriş yap derseniz düzelecektir. Ayrıca ilk girişlerde de bayağı bekletiyor sizi site. Şu anda neredeyse sitemize girdik. Aynen. Şu anda haklarımızı gösteriyor. Bakın burada gördükleriniz tamamen sizin hakkınız. Yani bu sınırlar içerisinde siteyi kullanabilirsiniz. Sadece o bölümü. Buradan takipçi gönderme, yorum gönderme, beğeni gönderme vesaire her şeyi yapabilirsiniz. Ama biz bu videoda ne konuşmuştuk? Takipçi göndereceğiz. Buraya kullanıcı adı kısmına adınızı yazıyorsunuz. Şimdi gönderme başlıyor. Buraya da gönderilecek rakamı yazıyorsunuz. Ben genelde hani video çok uzun olmasın diye on on beş arası takipçi gönderiyorum. Siz de o tarz gönderirseniz yüz yirmi saniye içerisinde gelir. Yoksa biraz beklemeniz gerekiyor. Buraya hadi yirmi yazalım. Takipçi gönder dedim. Bakalım bakalım geliyor mu gelmiyor mu? Instagram'a tekrar giriyorum. Yenile dedim. Bakalım. Aynen şu anda gördüğünüz gibi geldi. Böyle böyle gelmeye devam edecek bu siteden. Site tamamen organik tabanlı takipçi gönderiyor arkadaşlar. Merak etmeyin, hani bot tabanlı değil. Ban yeme olasılığınız da yok. Ama bir sıkıntı var. Birazdan göreceksiniz zaten sitede. Site sizin Instagram'ınızı kullanıyor. Başka hesaplara, e, aktif ediyor. Yani takipçi takip ediyor veya beğeni yapıyor, yorum yapıyor vesaire. O yüzden hesabınızı kullanıyor. Ba-, bakın şu anda olan dışı bir giriş saptadık diyor. Yani uygulama sizin hesabınızdan başka hesaplara da beğeni gönderip takipçi hilesi kendi yapıyor. O yüzden eski bir hesabınız varsa kullanmadığınız, bunun üzerinden yeni hesabınıza gönderebilirsiniz. Telefon numaranıza da dikkat edin olmamasına veya e-posta adresinizi.
Şimdi bakın, hesaplarda geziniyorum. Hepsi gördüğünüz gibi organik takipçiler ve kullanılan hesaplardan oluşuyor. Yani bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ayrıca de şunu söyleyeyim, sürekli gelmeye devam ediyor takipçilerimiz. Zaten takipçilerimizin çoğu hani yabancı, Türk aralarında çok azdır. Bu siteyi de kullananların genellikle bir ortalaması yabancıdır. Şu anda yeniliyorum. Gördüğünüz gibi yine Instagram'dan geliyor. Bir de son olarak beğeni yapalım. Bakalım beğeniler gelecek mi? Bak, beğeniler arkadaşlar genelde biraz uzun sürede geliyor. Hani yüz yirmi saniye olduğuna bakmayın. Biraz daha uzun saniyede geliyor. Şu anda da zaten takipçilerimizin onun geldiğini gösteriyor ama bu rakam da yanlış. on beş yirmi tane falan gelmiştir şu anda. Hızlı gönderiyor takipçiyi. Arkadaşlar beğeni göndermek için de buradan bağlantımızı kopyalıyoruz. Tekrardan sitemize dönüp aşağıdan beğeni gönderme aracını tıklayıp buraya linkimizi yapıştırıyoruz. Gönderim ekle dediğinizde toplamda bir otuz kırk saniye bekliyorsunuz. Bakın böyle bir ekran çıkıyor. Donduğunu farz etmeyin. Şu anda göndermeye başlayacak. Biraz beklemeniz gerekiyor bir otuz saniye falan bu kısımda. Tekrardan Instagram'ımıza döndüğünüzde beğeniler gelmeye başlayacak. Son kısımda onu da göstereceğim. Arkadaşlar bir de şu var. Bu site hani paralı mı diyenler oluyor. Paralı arkadaşlar. bin takipçi otuz beş T L ücret veriyorsunuz. Ayrıca de ücretsiz takipçi alabilirsiniz ama zaman aşımına uğrarsınız. Yani yüz yirmi saniye falan beklemeniz gerekiyor. Beklemeden de takipçi alabiliyorsunuz. Sitemizin dediğim gibi paralı versiyonu da var, ücretsiz versiyonu da var. Ama paralı versiyonunu alırsanız sizin için daha iyi olur. Daha fazla takipçi kazanırsınız. Şu anda bakıyorum beğeni geldi mi gelmedi mi diye. Şu anda gelen giden yok. Tahminimce bir otuz kırk saniye sonra gelir. Geldiğinde de tekrardan videoyu açarım. Evet arkadaşlar, ilk beğenimiz geldi. Birkaç saniye oldu diyebilirim. İkinci beğeni de ardından geliyor. Aynen, üçüncü de ardından gelecek filan. Böyle devam edecek. Zaten çok bir rakam yazmamıştık. Direkt gönderiyor program hiç bekletmeden. Şöyle söyleyeyim, bu siteyi kullanabilirsiniz. O başta gösterdiğimde ilk yedi siteyi kullanabilirsiniz. Oradan da bayağı takipçi, beğeni, hilesi vesaire elde edebilirsiniz. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz.
Evet, videoyu bitirmeden şunu da söyleyeyim arkadaşlar. WhatsApp grubu kurmak istiyorum. Hani WhatsApp grubuna da gelirseniz birlikte sizlerle beraber bedava kod vesaire redeem kodlar paylaşırız. Ayrıca takipçi siteleri vesaire paylaşırız diye tahmin ediyorum. Hani böyle muhabbet sohbet falan olur. Gelirseniz iyi olur. Bir arkadaşımızı görevlendirdim. Açacak bakalım bu yakınlarda. Toplamda da WhatsApp'a dört bin kişi falan gelebiliyormuş. Yani dört bin falan gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Orayı tam olarak bilmiyorum ama hani araştırırsanız yine tamamen alacağız inşallah. iki üç WhatsApp grubu falan açmayı düşünüyoruz. En az bir sekiz bin on bin kişi falan alırız diye tahmin ediyorum. Zaten şöyle arkadaşlar, WhatsApp'ta hani muhabbet sohbet edeceğimiz için böyle Güzel geçer. Hani siz de bilgilenirsiniz. Ben video attığımda falan size bildirim gelir. Daha iyi olur. Hem siz abi kanalımı önerir misin falan yazdığınızda direkt benim telefonuma düşecek. Daha iyi olur. Ayrıca de şöyle söyleyeyim. Telefon numaramı görebileceksiniz arkadaşlar. İstediğiniz zaman beni arayabileceksiniz. Abi şu sıkıntım var. Birlikte yapalım. Abi şuna yardım eder misin? Tamam filan. Böyle güzel geçecek yani. Dilerseniz WhatsApp grubumuza da gelebilirsiniz. Daha WhatsApp grubunu açmadık. Açacağız inşallah en yakın zamanda. Gelirsiniz arkadaşlar. Link olarak videonun altına falan bırakırım. Oradan e, WhatsApp grubuna kaydınızı yapabilirsiniz.
Yeni bilgisayar aldım arkadaşlar. Bu bilgisayarla yine efsane renderlar alacağız. dört K render almaya çalışacağım. Bakalım yapabilirsem dört K render almaya çalışacağım. E, şu anlık videolar yine bin dokuz yüz yirmi bin seksen çözünürlüğünde gelecek. Ama ileriki zamanlarda yine videonun kalitesini, işte F P S değerlerini vesaire her şeyini yükselteceğim. Daha iyi render alacağız inşallah. Şu andaki bilgisayarımda, e, i beş on bin iki yüz on işlemci var. Yine <clears throat> iyi bir bilgisayar. Hatta şöyle söyleyeyim. E, altı dakikalık videoyu, e, bin dokuz yüz yirmi bin seksende Full H D çözünürlükte yedi sekiz dakikada render alabiliyor. Çok hızlı render alıyor. Mesela benim, e, bir bilgisayarım daha var. i beş otuz iki otuz işlemcili. Onda da yine G T X yedi yüz on var. Bunda da diğerinde de M X, M X yüz on var. Aralarında çok fark var arkadaşlar. En basitinden bu mesela sekiz dakikada alırken yeni bilgisayarım, eski bilgisayarım, e, şöyle söyleyeyim on iki, on beş, yirmi dakikada render oluyor. Aradaki farkı görüyorsunuz. Yani çok ekran kartı bir işe yaramıyor. O yüzden M bir işlemcili MacBook düşünüyordum. E, şu anda bunu aldım. Yani geçici olarak aldım. Kullanıyorum. Render falan alacağım. dört K renderlar gelecek yakında. Efsane editler gelecek. İnşallah beğenirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için abone olun, like atın. Hani büyümemiz için like atın, abone olun. Dislike bile atsanız yeterli. Ee, bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.